Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün de böyle güzel bir yer buldum. Burası arkadaşlar nedir, neyin nesidir? Birlikte bir bakalım. Yerde bayağı yılan işaretleri var. Yılan yerleri gibi bakın. Hemen karşımızda bir yapı var dostlar. Bu neyin nesidir? Şuna bir yakından bakmak istedim ve sizlerden paylaşmak istedim. Çok değişik bir yer. Arkasında bir çukurluk var. Burası arka bölümü. Değişik bir yapı arkadaşlar. Çok eski. Ama nedir bu? Bunu bir önce bir etrafına bakalım. Çok değişik kaya taşlar var. Bakalım bu kayanın yanında, etrafında neler var? Üstünde güzel bir ağaç var. Önünde de şöyle bir geniş bir alan. Arkadaşlar bu yerde bayağı delik deşik yerler var. Böyle yerlerde yılan çok olur. Burası da böyle güzelimsi bir yer ama tabi güzelliğine aldanmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Bakın hemen göstermek istediğim yer burası. Küçük bir yere benziyor. Bir kapısı var dostlar. Üstünde de yapılış tarihim var, bilemiyorum. Ve de sonradan mı yaptılar?
Bakalım bu neymiş? Arkadaşlar değişik bir yer. İçine doğru girelim mi bilmiyorum ama burası ön yüzü. Eski bir zemin oda mı? Bir zemin odaya giriş mi? Bilmiyorum ama bu gerçekten süper bir yer. Ama bayağı aşağı doğru gidiyor. Ne kadar sağlıklı girebilir miyiz buraya bilmiyorum. Bayağı çok güzel bir yerde. Bakın etrafında da çok güzel meyveler var. Şurada hemen yanında betonda bir şeyler, tarihler yazılı ama yaptıran kişi mi bilmiyorum. Ama burası bayağı yere doğru inen bir giriş. Tabii dostlar böyle yerlere hemen girmemek lazım. İçinde değişik haşereler de olabilir. O yüzden etrafında şöyle biraz konuşuyorum ki içeride bir şeyler varsa çıksın. Ama bilmiyorum. Burası eski bir yer ama neyin nesidir? Basamaklar var yerde. Şöyle bir aşağılara doğru iniyor. Arkadaşlar burası eski bir sarnıç da olabilir. Tam bilemedim ama şöyle yavaş yavaş bir içine girelim ama girmişken biraz dikkat etmek lazım. Oo, bayağı gidiyor. Şöyle yollar belli bir yerden sonra bakın bozuluyor. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Şöyle içinde yerler var ama ben de her gördüğüm yere dalıyorum. Yanımda da kimse yok.
Baya değişik bir ortam. Arkadaşlar tabi biraz daha ileri gideyim mi bilmiyorum ama bir çukurluk var. Yere doğru giden bir yer. Tabi fazla riske girmek istemiyorum. Çünkü gittiği zaman dikleşiyor orada. Artık neyin nesidir burası tam bilemiyorum. Gittikçe artık aşağı doğru inmeye doğru gidiyor. Böyle yerler genelde çok korkunç olur arkadaşlar. Tılsımlı da olabilir. Veyahut da normal bir sarnıç yeri de olabilir. Bu gibi yerler her şey olabilir dostlar. Evet, hemen buraları ayrıntısıyla gördükten sonra fazla da riske girmeyelim ve yavaş yavaş buradan çıkmaya çalışalım. Bakın şöyle de bir yukarıya doğru çıkışı var. Acaba orada ne var? Şöyle küçük bir taş atmak istiyorum. Evet, şu küçük taşı şöyle bir atalım. Yok arkadaşlar, boş. Boş bir yer. Fazla da riske girmeyelim. Şu taşların arasında herhangi bir yerde yılan, akrep falan çıkabilir. Korkmuyorum dostlar, korkmuyorum ama başıma bir şey gelirse de beni burada bulmaları biraz uzun sürer. O yüzden hemen çıkayım buradan. Evet. Yeryüzüne çıktık. Mükemmel bir yer. Bakalım yan taraflarında neler varmış. Bir de oraları gezelim. Başka bir şeyler var mı? Evet. Şöyle bir yandan da bakalım. Yok dostlar, sadece arkasında büyük bir çukurluk çökmüş gibi ve şu gördüğünüz yer. Onun da içine girdik. Eski bir yapı. Artık sarnıç mıdır? Veyahut da başka bir şey midir? Bilen varsa arkadaşlar yorum olarak videomun altına yazın.
Ve etrafında da çok güzel böyle yabani meyveler var. Onları da sizlere göstereyim şöyle bir. Hemen yanında. O kadar güzel ki dostlar. Bayağı da tatlı. Hemen şu tarihi yerimizin yanında. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.